Sana kıyamadım. Seni yemeyeceksin. Paraya da kıyamadım. Dolar yükselince bu cipsi zor aldım. Havuçlu deneyeceğiz. Arkadaşlar bahçeden huzurkeden havuç almak istedim ama havuç ekmedik. Bu afiyet olsun bakalım. Sarımsak turşusu yiyor vallahi. Gençler havucu böyle açacağım. Yoğurdu gettim. Kaşığı da koyacaksın. Fakir cipsisini de araya döşeceksin. Evet gençler, yoğurdu da böyle çaldık. Valla bunu nasıl yeriz bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oo!